Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Temu'dan yaptığım alışveriş hakkında biraz bilgi vereceğim. Ve bu ürünleri Türkiye'ye getirirken bazı tehlikeleri var. Onlardan da bahsedeceğim. Ben bunları Bulgaristan'a getirdim. Niye buraya getirmedim? Ondan da onları da anlatacağım sizlere arkadaşlar. İlk önce bir ürünlerimizi inceleyelim. O konuya daha sonra geçeceğiz. Neler aldık? Ben sekiz bin liralık yaklaşık bir alışveriş yaptım. Ama tabii hepsi yok burada. İncik boncuk farklı şeyler de var. İşte kızıma falan aldım. Onları koymadım yani. Ama toplam sekiz bin liralık bunlar dört bin lira civarı. Şimdi tam fiyatlarını bilmiyorum. Zaten Temu'da da girdiğinizde şu an fiyatlarını göremiyorum. Ama ben kafamdan az çok biliyorum onların fiyatlarını. Neler aldık onlara bakalım. Bir inceleyelim önce ürünlerimizi. Bu taraftan başlayacak olursak şöyle bir tane vakum pompamız. Şu kahvemizi şuraya koyalım da dökmeyelim. Şöyle bir vakum pompası. Bu vakum pompası fren hidrolik değişimlerinde işimize yarıyor. Bazen hani kaçaklar olduğunda vakum yapıp oradaki kaçak olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Şimdi makineyi şöyle bir çıkaralım. Makine bu şekilde pompaladığımızda şöyle zaten e, şurasını kapatmak lazım. Kapat şurasını İsmail. İsmail arkadaşımız da burada. Sen bas ya da pompala. Heh, bakın tamam bu kadar. Şimdi mesela kaçak olduğunda bu zaten ibre yavaş yavaş düşecektir. Kaçak yoksa zaten düşmüyor. Ve dediğim gibi fren hidroliğini değiştirmek için şurada aparatlarımız var. Şunları takıyoruz. Ondan sonra işte hortumların bağlantısını yapıp o şekilde vakum yapıp fren hidroliğimizi çekiyoruz. Hani pedala basmamıza gerek kalmıyor. Motosiklet olur, işte arabamızın olur. O şekilde kullanabiliriz. Fazla büyük bir pompa değil. Küçük ama iş görecektir. Veya karterden yağ çekeceksiniz. Fazla yağ koydunuz, onu da çubuktan mesela hortum salıp o şekilde de vakum yapıp şuraya zaten haznesine dolduruyor. Bunun fiyatı arkadaşlar yaklaşık sekiz yüz liraydı. Burada daha pahalı. yüz yirmi milimmiş e, şeyi, haznesi. Sistem bu şekilde. Zaten burada bağlantı aparatlarımız var. Şunu anlamadım ne olduğunu. Böyle vakumlayıp artık e, bir şey test için bu da ama onu tam bilmiyorum ne olduğunu. Bu aparatımız böyle. Bunu kapatalım. Tek tek bir inceleyelim baştan. Ondan sonra alışveriş hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Burada aslında bu şunlarla beraber aldım. Şunlar makaronlarımız, hani kablo e, tamiratı yaptığımızda üstüne geçirip ısıtıyoruz. Yanında böyle tabanca beraber, bu çok cüzi bir iki yüz lira falan bir fiyat aldım bunu. Bu da çok uygundu yani. Şunu tut bakalım İsmail. Şöyle çekelim. Yani bu sadece bunları ısıtıp hani eritmekten ziyade bunlar mesela farklı bir şeyde ısıtıp işte cep telefonu ekranları falan ısıtarak o şekilde şey yapabilirsiniz. Bir açalım bakalım. Şöyle bir açalım bakalım nasıl sıcaklık veriyor. Oo. Bir çalışsın.
Eri var.
Yani şu mesela poşeti bir eritelim. Bakın. Poşeti nasıl eritmeye başladı. Bayağı güçlü. Zaten bunu almaya kalksanız dört yüz beş yüz liradan aşağı alamazsınız. Şu iki e, takımım ben. İkinci ürünümüze geçelim. Temu'da uygun alışverişler yapabilirsiniz. Hani AliExpress'ten daha uygun. Ama bazı ürünler yok mesela. Elektronik olarak sanki bazı ürünleri göremedim orada. Bu da darbeli tornavidamız. Çekiçle vuruyorsunuz. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Bu mesela sökülmeyen civatalarda. Tut bakalım İsmail. Hı. Sökülmeyen civatalarda şöyle dağılsın, bir şey olmaz. Aparatımız bu. Mesela ucumuzu takacağız ucuna. Taktığımızda şu sökülmeyen civatayı buradan vurduğumuzda otomatikman çeviriyor yani. Darbeli tornavidaya da geçer. Bu normalde burada bayağı bir pahalı. Ama oradan uygun aldım. Tek şu uçlar normal e, Torx uçlardan biraz kalın. Hani bunlar bozulduğuna bunların yedeğini nasıl buluruz bilmiyorum. Ben bunu şey olarak gördüm. Hani normal bildiğimiz Torx uçlara uygun ama bu biraz kalınmış. Tek o farkı var. Ama yapacak bir şey yok. Ondan da bir şey olmaz zaten. Muhtemelen demir sertliği iyidir. Çünkü denemedim ne olduğunu ama demir sertliği iyidir. Bu da vallahi dört yüz beş yüz lira civarı fiyat, dediğim gibi tam fiyatları bilmiyorum şu an. Ee, yazmıyor da zaten. Satın aldığım ürünün fiyatını göremiyorum yani. Biraz değişik yani bu. Şöyle çalışıyor. Güzel bir, yani çok da ağır. Şu yarım kilo civarı bir ağırlığı var demirin. Bazen işe yarıyor bunlar yani. Kullanmamız gerekiyor. Bu dediğim gibi bununla beraber makaronlarımız. Şunları da birer levaya aldım. Bu, bu arada yani ben şimdi bunları leva olarak aldım. Yani Türk parasını çeviriyorum. Çünkü Bulgaristan'a getirdiğinizde bunlar leva olarak geçiyor. Bunlar da şey işte bisikletinize yapıştırıp hani hırsızlığa karşı önlem. Adam bunu gördü ne işte G P S var falan diye sokulmaz yani. Mesela motosiklete bir tanesini yapıştırırım. Yani caydırıcı, öyle söyleyeyim sizlere. Bunu da koyalım şuraya. Burada ikinci aparatımız bu derin yerdeki civataları sökmek için şarjımıza takılan. Söyle bakalım şunu İsmail. Evet, yardımcımız burada. İsmail arkadaşımız. Bugün beraber şey yapıyoruz. Evet, şöyle bu e, on on otuz yirmi beş otuz santim civarı ama baya mesela şuradaki derinliğe bakın. Şuradaki civatayı rahat bir şekilde sökeceksiniz. Bazen kombilerin içindeki civatalar sökülmüyor. Veya farklı bir cihazdaki. Bununla çok işimize yarıyor bu. O yüzden bunu aldım. Bu da ucuz. Bu da yüz lira civarı. Bunlar burada bayağı bir pahalı yani bu fiyatları. Ondan sonra eldivenlere. Aç bakalım eldiveni.
Görelim eldivenimizi. Eldivenler de on levaydı. on leva yani iki yüz lira. Su geçirmez. Şöyle motosiklette falan kullanamazsınız ama karda çok işe yarıyor. Sonuçta su geçirmeyen, çünkü üflediğinizde neopren bir malzeme ve çok kaliteli güzel bir malzeme. on leva iki yüz T L fiyatı uygun. Burada ikinci son ürünümüz, daha doğrusu son değil de bu, bunu da kenara alalım. Bir ürünümüz daha var, onu da inceleyeceğiz. Motosiklet pantolonumuz arkadaşlar. Bunlar likralı. Sökmeye gerek yok. Şu zaten dizliklerini aynı koymuşlar. Dizleriniz, yani dizliklerini koyuyorsunuz. Yaz günü için ideal. Yumuşak bir malzeme. Bunlar tabii farklı bir malzeme de alıp dizlik koyabilirsiniz. Bunlar biraz yumuşak ama yine de tabii ki koruyacaktır normal pantolona göre. Rüzgar geçirme özel, yani rüzgar geçiriyor. Geçirmez özelliği yok. Yazlık pantolon. Sonuçta bunu yaz günü giyeceksiniz. Şöyle bir açalım ya. Gösterelim onu da. Ne oldu bir gözüksün. Şu şekilde pantolon. Ön ucunu bir açalım. Önünü. Şöyle. Dizlikler buraya takılıyor zaten. Ben X large aldım. Normalde doksan iki kiloyum. Ama large boyu da uyacakmış. Çünkü biraz boyu uzun geldi sanki bana. Kemeri taktığımızda sıkıntı olmayacak ama eğer ki siz yani seksen kiloysanız bunun large'ını ya da medium'unu alın. Çünkü zaten likralı olduğu için normal pantolon esniyor yani. O yüzden bunu fazla büyük almayın. Yine de oldu bana. Bir sıkıntı yok o konuda. Diğer ürünümüze geçelim. Ürünler kaliteli. O kadar dandik ürünler değil. Kimi reklamlarda hani şeylerde görüyorum işte sipariş vermişler. Çok dandik ürünler gelmiş. Ama bana den gelmedi. Ha, bunu kaçırdık. Burada böyle çeşitli o-ringlerimiz var. Bir sürü boylarda. Bunlar çok işimize yarıyor. Bazen herhangi bir işte aleti söktüğümüzde içinden illaki o-ring falan çıkıyor. Buradan istediğiniz o-ringi takıp işinizi çözebilirsiniz. Bunlar ucuz yani. Bayağı bir cüzi miktarlar. Fiyatını bilmiyorum ama en fazla elli liradır. Şu an şuradan o-ring almaya gitseniz tanesini on liraya satarlar. Öyle söyleyeyim. Aslında önemli bir aletimiz şarjlı pompamız. Şarjlı pompamız yani motosikletimizde mesela atın çantasına ve o şekilde hiçbir şekilde elektrik ihtiyacı duymadan lastiğinizi şişirebilirsiniz. Şimdi şöyle bir açalım onu. Burada uçlarımız var. Bunlar işte pompa şey şişirme, top şişirme, onlarla işimiz yok. Bir özelliği de bu, mesela direkt aracımıza takıp hani şarj olmasa da direkt çalışıyor. Bu şarj etmek için değil, şarj etmek için ayrı bir U S B kablosu var. U S B C kabloyla şarj ediyorsunuz. Bu da çok güzel. Şimdi zaten test edeceğiz. Yani şarjı kalmadı. Direkt aracınıza takın. Bildiğiniz normal o araç pompaları gibi iş görüyor. Şöyle bir çıkaralım. Cihazımız bu. Şimdi bir çalıştıralım. Şöyle bir açalım. Hem bir görelim özellikleri ne olduğunu. Evet. Şöyle. Aslında şunu bir ışığını bir kapatayım şuradan hem gözüksün. Şuradaki olay. Şimdi özelliklerine baktığımızda şurada bir tane ışığımız var. Şu an pilimiz full zaten.
Şöyle flash da veriyor. Şuradan dediğim gibi U S B C kabloyla şarj ediyorsunuz. Bir de böyle ürünler alırken U S B C alın. Diğer incelerden aldığınızda onlar zamanla çabuk bozuluyor. Mutlaka şu yeni sistem olsun, yani şarj girişi. Buraya zaten pompamızın hortumunu takıyoruz. O şekilde işte lastiğimizi şişireceğiz. Buradan da direkt besleme. Direkt on iki voltla e, besliyor ve dediğim gibi piliniz bitti, bitse bile aracınızın direkt lastiğini şişirebilirsiniz. Yani şarj olmadan. on bir nokta bir volt demiş. doksan watt güç çekiyormuş arkadaşlar. Şimdi zaten çalıştıracağız. Şurada şey değerleri var. Bar, P S I, kilogram santimetre. Bar, P S I, kilogram santimetre. üç tane ölçüm ara birimi var. Buradan mesela şeyinizi ayarlıyorsun. Bir dakika şimdi. Şeyi nerede yapıyorduk ona bakacağım. Hah, şuradan mesela iki bar ayarladınız. Veya kaç bar istiyorsanız bastınız. Otomatik bakın şimdi. iki bara geldiğinde otomatik kendini kapatıyor. Bu özelliği çok güzel. Hani başında beklemenize gerek yok. Lastik basıncınız kaçsa ona basıp o şekilde zaten direkt orada durduğu için o özelliği güzel yapmışlar. Mesela barı yükseltelim. Şimdi bakın üç yapalım mesela, üç bar. Ya da maksimum yapalım bakalım. Bir zorlayalım makineyi. Zaten muhtemelen elimizde tutamayacağız. Uuu, dört bar, bu ne ya?
Kamyonlar için.
Çok fena. altı bar diyor. Bu kadar basar mı bu ya? on bar. Yani tam on bara kadar çıkıyormuş. Evet, deneyelim bakalım şimdi. Bakın. beş altı barı rahat basıyor. Evet, yediye çıktı. Tabii elim de kaçırdığı için bastıramıyorum. Yani bayağı güçlü pompa. Kesinlikle arabanın lastiğini rahat bir şekilde şişirecektir. Yani şöyle küçük olduğunu aldanmayın. Yaklaşık on beş santim ne beş santim bir ölçüsü var ve çok kaliteli ürün. Bunu beğendim yani. Bu çok işime yarayacak. Çünkü kombilerin bazen havalarına, yani genleşme tanklarına hava basma ihtiyacı duyuyoruz. O yüzden bu çok gereken bir ürün. Bende var da akülü olan, akü daha doğrusu araca takılanlardan, ama onlar sıkıntılı. Pilini bilmiyorum. Şimdi bire düştü ama şarj etmedim ben onu. Pili değiştirebilirsiniz sonuçta arızalandığında veya direkt çalıştırırsınız. O konuda bir şey olmaz. Şimdilik böyle arkadaşlar, ürünlerimiz bu şekilde. Şimdi ben bunları niye Bulgaristan'a getirdim? Çünkü Bulgaristan'a vergi almıyorlar. Bu konuda hani hiçbir şekilde vergi almıyor adam. Kargo ücreti varsa zaten bunlar ücretsiz kargo olduğu için kargo ücreti de ödemedim. Ama buraya gelse bir bu kadar vergi vermek zorunda kalıyorsunuz Türkiye'ye. Bulgaristan adam dediği gibi vergi almıyorlar ve aylık üç tane alım hakkınız var. Mesela üçten fazla aldınız.
Size soruşturma açılabilir. Ya da çok ürün aldınız getirdiniz. Zamanla geldi beş yüz altı yüz bin T L cezalar geliyormuş. Sen ticaret mi yapıyorsun işte? Bu kadar ürünü niye soktun memlekete? O şekilde bir e, araştırma yapıyorlarmış. O yüzden arkadaşlar buraya alırken ayda üç taneden fazla ürün almayın. Aklınızda olsun. Kargoların umurunda değil. Adamlar getiriyor ama ondan sonra suçlusu sen oluyorsun tabii. Bu tür videolar var. İsterseniz araştırın, bakın. Görmüş olsunuz arkadaşlar. Ürünlerimiz bu şekilde. Hani benim imkanım olduğu için tabii Bulgaristan'a getirebiliyorum. Siz tabii ki mecbur <laughs> buraya getireceksiniz. Benim orada evim olduğu için direkt oradaki adresi yazıp o şekilde alışveriş yapabiliyorum. Maalesef ülkemizde bazen böyle vergilendirmeler çok oluyor yani. AliExpress'ten olsun, şeyden olsun. Şöyle bir durum var. Bazen de buraya daha ucuza geliyor ürün ama dediğim gibi alma hakkınız çok az. Bazen Bulgaristan'a fazla çıkıyor kargo ücreti falan. Değişiyor o kısım. Ama yurt dışına biraz daha uyguna getirebilirsiniz. Şimdilik böyle arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmayacağım. Dediğim gibi sekiz bin liralık alışveriş yaptım. Adamlar gram vergi almadı Bulgaristan'da. Şimdi bu da sekiz bin liralık yapsanız bir dört bin lirası bilmiyorum da üç bin lirası kesinlikle vergi olacaktır. Ve yasal değil yani bu kadar ürünü bir arada getirmeniz. Yasal bir şey değil. O yeni çıktı muhtemelen o kanun. Arkadaşlar böyle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.